Evet, bu sefer kimlik fotokopisi, önlü arkalı kimlik fotokopisi ve iki taraflı fotokopi çekmeyi göstereceğim. En sonunda bir tane de renkli çıktı alacağız. Evet, başlayalım. Menüye bastıktan sonra özel kopyalama çıkıyor. Buna OK diyoruz. Burada çeşitli seçenekler var. Biz en son seçenek olan kimlik kartı kopyalamaya basıyoruz. Ve bu bir örnektir. İstanbul kartı gösteriyorum. Kimlik de hemen hemen zaten aynı boyutta. Kartımızı buraya koyuyoruz. Kapatıyoruz. OK'ye bastıktan sonra siyah beyazsa siyah beyaz, renkliyse renkliye dokunuyoruz. Renkliye dokunalım. Bu sefer renkli yapalım. Önü tara diyor. OK diyoruz. Ve kartın ön yüzünü taramaya başlıyor. Evet. Arkayı tara diyor. Arkayı koyuyoruz. Ve OK'ye basıyoruz. Evet, tarama işlemi bitti. Şimdi bir kağıda önlü arkalı kimlik fotokopisini çekmiş oluyoruz. Evet, bunu renkli yazdırdım. Önlü arkalı bu şekilde birini yukarı birini aşağı doğru atıyor. Evet, bunu da güzel, gayet güzel bir şekilde yazdı. Şimdi çift taraflı fotokopi yapalım. Evet. Şimdi aynı sayfayı iki tarafa da yazdıracağım. Kopyalama modu, özel kopyalama, yine OK diyoruz. İki taraflı kopyalamada siyah beyazı seçiyorum. İlk önce OK diyelim. Şimdi siyah beyazı seçtim. Birinci tarafı taradı.
Evet. Şimdi normalde arkayı çevirip koyacakmışım gibi düşünün. Öbür tarafa çevirdim, koydum. Ondan sonra tekrar OK dedim. Diğer sayfayı da tarıyor. Tarama bittikten sonra çift taraflı yazmaya başlıyor. Evet, birinci tarafı yazdı. Şimdi onu tekrar geri alacak ve arka sayfaya yazmaya başlayacak. Bu çift taraflı yazmada normal yazma gibi değil, daha yavaş çalışıyor. Evet, bitirdi. İki tarafa da yazmış oldu arkadaşlar. Evet, bir tane de renkli dosya yazdıralım. Şu resim benim hoşuma giden resim. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yazdıralım. G7000 seçili. Yazdır diyoruz. Bu arada ben wireless'ten yazdırdığım için makineye gitmesi biraz sürüyor. USB ile bağladığım zaman daha çabuk yazar. Wireless biraz bekletiyor ama sonra işlemi alıyor tabii ki. Şöyle çevirelim cihazımızı. Evet. İşlemi aldı.
Gönderdiğimiz resim oldukça renkli, doygun renklerden oluşan bir resim. Ne kadar çok renk varsa tabii ki yazması da o kadar uzun sürebilir. Yani renkli bir belgeyi göndermekle renkli bir resmi ya da renkli bir fotoğrafı basmak aynı değil. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde bastı. Oldukça güzel. Çok basit bir fotokopi kağıdına bile gayet güzel yazabiliyor. İlk alındığında, cihaz ilk kurulduğunda kendi normal ayarlarıyla biraz soluk yazıyor. Bütün belgeleri de o şekilde. Yazıcı ayarlarından tonunu biraz koyulaştırdığınız zaman her şey yerli yerine oturuyor. Ekranla birebir tutuyor. Evet, bu videoda bu şekilde. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.